Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak onları konuşalım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bölüm sonu değişik bitti, Metin'e ne olacak diyenler için Metin bu bölümde Hüsnü onu bulacak ama bu bölümde uyuşturucu bağımlısı olduğunu öğrenmeyecek, bir iki bölümü öğrenme ihtimali var. Bu bölümde uyuşturucu ve mülteci konuları çok iyi işlendi. Geçen sezona çok iyi senaryolar yazılıyor. Bu bölümde ekip mangal partisi yaptı ama herkes Mesut'u Ali'yi arıyor. Zaten bu bölümde Ali'yi ve Mesut'u andılar. Mesut'un gelme ihtimali var mı diye soranlara Şevket Çoruh'a yeni dizi teklifi gitmiş, Soğan bir şey söylememiş, İnşallah kabul etmez çünkü ederse arka sokaklara gelme ihtimali düşer. Bu bölümde reytingler düşüş olmuş ama Ateş Kuşları'nı geçmiş ama yine de Mesut Selin olsaydı altı yedi alırdık. Yeni bölümde ekip Ünal'ın hain olduğunu öğrenecek ama son bölümlere kalabilir. Metin'in hayatı çok kötü olacak çünkü eşi Berrak boşanma davası açmış ama ben boşanacaklarını düşünüyorum ama belli de olmaz. Hüsnü gerçekleri altı yüz kırk üçüncü bölümü öğrenir. Hüsnü ile Metin'in konuşması nasıl olacak merak ediyorum çünkü zamanında Mesut ile Tunç'un çok iyiydi. Yeni bölümde Rıza Baba'nın ailesinin hayatı tehlikede, başarılı operasyonların önünü kesemeyen Sado, emrindeki teröristleri İstanbul'un ormanlarına yönlendiriyor. Bu sırada Rıza Baba'nın ailesi de ormandadır. Etrafları sarılan Ayla ve kızı, ekibin kendilerini kurtarmasını beklemektedir. Ünal'ın çevresinde çember daralmaktadır. Ekip, Köstebeğin peşindeyken önemli bir ipucuna ulaşırlar. Bu ipucu Ünal'ın köşeye sıkışmasına neden olur. Şimdi sizi reyting sonuçları ile beraber bırakıyorum, iyi seyirler.